Evet, çok teşekkür ederim. Kıymetli milletvekillerimiz, kıymetli belediye başkanlarımız ve çok kıymetli yol arkadaşlarımız, siyasi partilerimizin temsilcileri, meclis üyesi arkadaşlarım, genel sekreterimiz ve bütün büyükşehir ailemizle birlikte yakın çevreden bizlerle beraber olan değerli hemşehrilerim, iş insanları ve emekçi dostlarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İstanbul büyük bir kent, 16 milyon nüfuslu bir kent. Dün Avrupa'nın önemli şehirlerinden birisinin belediye başkanıyla bir arada sohbetimiz oldu. Kısa bir değerlendirmeyle kentimizi tanıtırken aslında bizim günlük 20 milyon civarında insanımıza hizmet ettiğimizi kendisine anlattığımda tabii böyle hem şaşırmış hem biraz ürkmüş, biraz anlamakta zorlandığı duygularıyla beni dinlemeye gayret etti belediye başkanı arkadaşımız. İstanbul iki kıtaya yayılan bir şehir ve çok yoğun bir kentsel hareketlilik yaşıyor. Bu nedenle de kronikleşmiş ama lokal ama bölgesel ama İstanbul'un geneliyle alakalı uzun yıllara dayanan bir trafik sorunuyla karşı karşıyayız. Huzurlu bir kent arzusu içerisindeyiz. Huzurlu kent olabilmenin de elbette gerekleri var. Şehir içerisinde konforlu bir biçimde yolculuk yapabilmeleri, işinden evine trafikte çok büyük bir vakit kaybetmeden ulaşabilmelerini sağlamak. Bu anlamda göreve geldiğimiz günden bugüne trafiği rahatlatmak adına birçok çalışmayı harekete geçirdik, tamamladık ve devam ediyoruz işimize. Mesela hemen Başakşehir ilçesi sınırlarında olan Bahçeşehir bölgesindeki kavşağı Önemli bir iştir. Tam gölet dediğimiz kavşağı yaklaşık 1,5 yıl içerisinde bitirdik ve gerçekten biraz trafikte insanlarımızı zorlamış olabiliriz ama oradaki kavşağın bitmesi ki aynı zamanda avcılarımızın da sınırında kalıyor. Tam Isparta Kule'nin sınırında kalıyor. Orada ilginç sınırlar var tabii. Hemen hızlıca bitirdik. Silivri'de D100 karayolu üzerinde belki de 15 yıldır, 15-16 yıldır Selimpaşa kavşağında ihmal edilen bir hat vardır. Buradan E5 D100 diye tanımladığımız karayolunda giderken bir anda böyle E5 biter, bir duvara çarparsınız ve anlamsız bir biçimde TEM otoyolunun bağlantısı üzerinden tekrar Tekirdağ'a nasıl gideceğinizi, İstanbul'a nasıl döneceğinizi şaşırırsınız. Hatta birçok kez insanlar Tekirdağ ya da İstanbul istikameti yerine Ortaköy'e doğru yol alırlar, o bölgeyi bilenler. Dolayısıyla oradaki yatırımımız da çok hızlı bir biçimde tasarlandı ve yolumuza devam ediyoruz. Aynı şeyi Anadolu yakasında Tuzla'da D100 karayolu üzerinde yapıyoruz. Aynı şeyi yine Anadolu yakasında Bostancı'da yapıyoruz. Aynı şeyi Maltepe, Sancaktepe sınırlarından da geçen ve TEM otoyoluna bağlanan yol ve kavşak düzenlemeleri üzerinden inanılmaz değerli bir yatırımı da hayata geçirdiğimizi buradan beyan edelim. Yani İstanbul'un gerçekten büyük çaplı çalışmalarını karayolları üzerinden imalatına devam ediyoruz. Yaptığımız her işi kalıcı olabilmesi adına da az önce arkadaşlarımız ifade ettiler. Sadece yol, kavşak, üst geçitle bitirmiyoruz. Aynı şekilde o çevrede etki alanında bulunan ve sorunları daha derinden bir anlayışla az önce Genel Sekreter Yardımcımızın da ifade ettiği gibi ama atık su, ama yağmur suyu gibi altyapı hizmetleri ki bu hizmetler gerçekten inşai faaliyetler esnasında en yorucu ve belki çevreyi en fazla rahatsız eden çalışmalardır. Ama bunları ihmal etmeden kusursuz bir biçimde yapılmasını sağlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunulması için de özel bir gayret sunuyoruz, ortaya koyuyoruz. Bunda önemli bir tabii hedef İstanbul'daki trafiği rahatlatmak.
Özellikle kentsel hareketlilik odaklı bir çalışma yürütüyoruz. İstanbul'daki bu kentsel hareketliliğin sürdürülebilir olması için de paydaşlarımızla stratejik bir yol haritası çizmek ve bu yolda da emin adımlarla devam etmek istiyoruz. Özellikle trafik yoğunluğunun yaşandığı yerlerde bahsettiğim işte yol, kavşak vesaire gibi İstanbul'un esas olarak yaya trafiğini ve insanların insani olarak toplu taşıma hizmetinden faydalanmayla ilgili eksikliklerini gidermesine dönük de yoğun çalışmalar içerisindeyiz. Bakın bugün görünmüyor belki ama Esenyurt, Mahmut Bey Esenyurt hattımız son yıllarda belki de en çok ihmal edilmiş İstanbul'un batısına dönük ki kapsadığı nüfus 3,5-4 milyona yakındır. Mahmut Bey Esenyurt hattı üzerindeki etkin metro çalışmalarımız yoğun bir biçimde devam ediyor. Esenyurt Belediye Başkanımız bugün burada yok ama belki de en çok anlatılması gereken işlerden birisidir. Mahmut Bey Esenyurt hattı İstanbul'un en pahalı, en yüksek fiyatlı yapılan, belki imalat açısından söylüyorum, ihalenin veriliş biçimi açısından değil, en yüksek maliyetli hatlarından birisidir ve inanılmaz derecede ehemmiyet verdiğimiz, önem verdiğimiz ve hızlı çalıştığımız hatlardan birisidir. Mahmut Bey Esenyurt hattı Küçükçekmece, Başakşehir sınırlarından geçerek yine Ispartakule Avcılar'ı içine alan, aynı zamanda Başakşehir üzerinden Esenyurt Meydanı'na gelen bir hat. Tabii onu orada bırakmadık. Esenyurt Meydanı'ndan yine Avcılar'a getiriyoruz ve D100 karayolu üzerinden hemen parsellerin alt bölümünde bulunan durakta Beylikdüzü Sefaköy hattıyla da birleştiriyoruz. Yani aslında entegre bir biçimde İstanbullunun vatandaşlarımıza en direkt ulaşacak bir biçimde iki hattı yaptığımızda belki de 20 yıldır konuşulan, ben 2001-2002'den beri Beylikdüzü hattının konuşulduğunu, 2003'te ihaleye çıkıyoruz diye bu bölgede seçim faaliyetlerinin yapıldığına şahit birisiyim. Yani 20 yıldır ihmal edilen, ki o zaman konuştuğumuz nüfus belki 1-1,5 milyondu. Şu anda sadece Büyükçekmece, Beylikdüzü, Esenyurt, Avcılar ve Başakşehir dediğinizde yaklaşık olarak 3-3,5 milyona yakın. Böylesi bir nüfusun kendi içinde Avrupa'da ulaşım Planında ciddi bir kilometrede metrosu vardır. Örneğin 2 milyonluk Viyana'da 250-300 kilometre civarında kendi içinde metro hattı vardır. Biz ise bu bölgeyi İstanbul'a bağlama ve kendi içindeki ulaşım sorunlarını çözme çabası içerisindeyiz. Az önce belediye başkanımız hatırlattı. Gerçekten Sefaköy Beylikdüzü ki esası İncirli Sefaköy Beylikdüzü hattıdır. Ki bir ucu da Büyükçekmece'de biter aslında bu metro hattının, tam da TÜYAP fuarının olduğu yerde biter. Bu hattın hala bakanlıkta rafta tutulmasının, bir imzanın esirgenmesinin, yolculuğun hızlanmasının önüne engel konulmasının anlamsızlığını zihnimde çözemiyorum. Yani bu akıl tutulması ile ilgili yorum dahi yapacak bir durumda değilim. Yani ne diyeyim, Allah'a havale ediyorum ama söyleyeyim, Allah havalemizin de maksimum bir senesi kaldı. Ondan sonra milletimiz gerekli cevabı verecek. Bir senesi kaldı. Şunu söyleyelim, çok trajik hikayeleri var. Geçmiş siyasi yaşamımızın. Geçenlerde Büyükçekmece'de benzer konuları konuştuk. Bugün Beylikdüzü'nde bir sürü konu anlatabiliriz ama onlara girmeyeceğim. Sadece şunu söyleyeceğim. Hepinizin huzurunda söz veriyorum. Bugün mensubu bulunduğum siyasi partinin belediye başkanları olsun olmasın 39 ilçe belediyesine asla ve asla böyle bir anı bırakmayacağım. Nasıl bir anı? Bize engel oldu, bize yaptırmadı, bize yapma. Tam aksine hala bazen ilçe belediyeleri üzerinden ki devletimizin başka kurum ve kuruluşlarının gücünü kullanarak hala işlerimizin engellenmeye çalışıldığının da altını çizelim. Ancak dediğim gibi bütün bu zorluklar tek bir sonuca ulaşıyor. O da bizim şehrimize, ilçelerimize, milletimize daha şevkli, daha cesur, daha kararlı hizmet yapma yolculuğu. Başka hiçbir şey bize kazandırmıyor diyebilirim. Bugün bulunduğumuz nokta önemli bir nokta. Yani hem Avcılar için hem Beylikdüzü için hem de Esenyurt için önemli bir iş. Niye derseniz buradaki kaos ve kargaşa, birbirine bağlantıların olamaması, inanın aynı zamanda D100'ü etkiliyor. D100'ü tıkayınca TEM otoyolundan D100'e doğru gelişteki Esenyurt hattını kilitliyor. D100 karayolunun Büyükçekmece'den İstanbul istikametine ya da Avcılar'dan Tekirdağ Büyükçekmece istikametine gidişi kilitliyor. Aslında bu gördüğünüz o Haramidere Kavşağı diye tariflediğimiz D100 üzerindeki kilitlenmenin temel sebeplerinden birisi kıyıda köşede diye tariflediğimiz bu bölgedeki özellikle limanın yoğunluğu, özellikle sanayi kuruluşlarının yoğunluğunun her koşulda oraya gitmek zorunda kalmalarından kaynaklanıyor. Burada bu yıllardır dile getirilir, söylenir idi ama yine gelip bunu bitirmek ve bu ilçelere, bu bölgeye hediye etmek bize nasip oldu. Burada Beysan Sanayi Sitesi yanı başında sıkıntılarını belki 5 yılda defalarca dinlemişimdir. Haramidere Sanayi Sitesi keza, ki organize sanayi bölgemiz başkanımız burada aynı şekilde bu bölgeye inerek özellikle ana yollara bağlantısını sağlıyor. Onun o bölge için önemli bir kavşak ki az önce söyledi başkanımız, Rıfat Ilgaz Caddesi'nin de açılmasıyla yine bu hattın rahatlaması, bir başka bağlantı yolunun da Beylikdüzü'ne sağlanmasını yakın zamanda hayata geçireceğiz. Bütün bu alanların yanı sıra en kritik ana nokta neresidir derseniz Ambarlı Limanı. Ve Ambarlı Limanı'nın da bu bölgede faydalandığı ciddi bir tır garajları bölgesi var. Ki bu tır garajlarının da düzenlenmesi, bir sisteme oturmasıyla ilgili yine 5 yıl boyunca ciddi çalışmalarla belli bir standarda ve belli bir kaliteye oturtmuştuk. Şimdi bu ulaşım yollarıyla beraber onların da hem depolanması hem dağılmasına dönük sağlıklı bir stratejik ulaşım planının bu bölgede varlığı gerçekten başta Avcılar ve Beylikdüzü ilçemiz olmak üzere yakın bölgeyi çok rahatlatacaktır. Buradan tabii bir başka makro mesaj vermek gerekir ve kötü uygulamalardan ders çıkartmak gerekir. Ambarlı Limanı dediği gibi Sayın Belediye Başkanımızın Türkiye'nin ve hatta belki Avrupa'nın en büyük konteyner limanlarından birisi. Liman yapılırken biliyoruz arka bölgesinde böyle bir şehirleşme yoktu. Ben dün gibi hatırlıyorum.
2000'li yılların başında, 90'lı yılların sonunda yapılan büyük ölçekli çevre planlarında bu limanın tren yoluyla bağlantısının bile çalışıldığını hatırlıyorum. Bu limanın bir lojistik merkezine, ki bunun Hadımköy bölgesinde yapılmasıyla ilgili çalışmalarda ciddi büyüklükte karayolları ile ilgili büyük ölçekli planları gözümle gördüm. O zaman belediyeci değilim, siyasi değilim, bir iş insanı olarak bir sunumda bunları dinledim. Bunları tümden heba eden ve özellikle bir tıkaç gibi bütün bu sürecin önüne büyük bir bariyer oluşturan çok kötü bir Esenyurt imar ve şehir planlaması bu bölgeyi ne yazık ki kendi içine hapsetmiştir. Yolları, izleri, oradaki sanayi oluşumunun yerlerine koca koca 40 kat, 50 kat binalar yaparak, oraya o imar izinlerini çıkartarak ne yazık ki hem bu bölgeye, hem liman taşımacılığına, hem İstanbul'a büyük bir ihanet edilmiştir. Bugün Türkiye'nin en büyük ilçesi haline gelen Esenyurt 1 milyon nüfusa ulaşmıştır. Ama bu nüfusun içerisinde 200 ile 300 bin arasında bulunan mülteci sayısı yoktur. Biliyorsunuz Türkiye'deki yerel nüfusun sayılması tümden vatandaşlarımızın ikametine göre düzenlenmektedir. Yani aslında yanı başımızda 1 milyon 300 bine yakın bir nüfus vardır. Gördüğünüz o ilçe neredeyse Beylikdüzü ilçesi kadardır. Beylikdüzü de 385 bin nüfusuna, 400 bine yakın nüfusa sahiptir. Şimdi yaklaşık 20 sene önce nüfusları aynı olan iki yerin bugün birisinin 1,5 milyona doğru gitmesinin, öbürünün ise 400 binlerde durmasının altında kötü şehircilikle iyi şehircilik kıyaslaması vardır. Sadece kendi yaşayanlarına sıkıntı vermiyor bu yanlış uygulama. Aynı zamanda İstanbul'a ve limana etkisi. Değerli dostlar, bu şehirlere ve ülkelere bütüncül bakışın temel sebebidir. Yani biz meseleye böyle bakmaz isek büyük sürprizlerle hem şehrimizi, hem ülkemizi, hem milletimizi büyük sıkıntıların içerisine sokarız. Bu bağlamda ben şahsen ülkemizin büyük dersler çıkarttığını, planlamayla ilgili, stratejiyle ilgili, yaşamsal, kentsel süreçlere dair bilimsel ve akılla beraber süreç yönetiminin bu ülkeye iyi geleceğinin, tek kişilik aklın da nasıl büyük felaketlere sürükleyeceğinin olağanüstü ders verici bir dönemini yaşadık, yaşıyoruz.
Akılcı ve bilimsel bir döneme adım atmanın önemli bir safhasındayız, aşamasındayız. İşte yaptığımız bu bilinçli çalışmalar ve akılcı stratejilerle beraber iyi biliyorum ki İstanbul'un güzelleşmesi Türkiye'nin güzelleşmesi demek. İstanbul'un iyileşmesi Türkiye'nin iyileşmesi demek. İstanbul'un zenginleşmesi Türkiye'nin zenginleşmesi demek. Bu bağlamda sorumluluğumuz büyük. Yani bu kente hizmet ederken bu şehrin bütün ilçe belediye başkanları da içerisinde olmak üzere iyi biliyoruz ki ülkemizin dönüşümüne, gelişimine, iyileşmesine ve zenginleşmesine de hep birlikte hizmet etmek durumundayız. Bu bağlamda sorumluluğumuzun büyük olduğunu tekrar ifade ediyorum. Açtığımız bu hattın ve bu ortamın tekrar arkadaşlarımın söylediklerini tekrar edeyim. 350 metre uzunluğundaki alt geçit ki üstündeyiz. Ambarlı Caddesi'ni Liman Caddesi'ne bağlayan 188 metrelik art germe köprü ki biraz ileride, yani buradan devam ettiğinizde limana dönüyorsunuz. Liman Caddesi üzerinde iki tane yaya geçidini bitirdik. Sarızeybek Caddesi ki bu cadde üzerinde 2,2 kilometre uzunluğunda bir bölünmüş yol, sağ soluyla beraber kaldırım düzeni, aydınlatması, aynı zamanda vatandaşların yaya olarak da ulaşımını nitelikli hale getiren bir çalışmayı bitirdik. Yine Ambarlı Caddesi'ni Liman Caddesi'ne bağlayan 530 metre uzunluğundaki bölünmüş yol. Yani buradan Liman Caddesi'ne giden bölünmüş yol. Baktığınızda aslında biz burada 3 kilometre bir tabiri caizse bölünmüş yolların imalatı, üst geçitler vesaire önemli bir yatırımı bölgeye kazandırdık. Tabii bir başka yönü de arkadaşlarım bitirme aşamasına geldik dedikleri 200 bin metrekareye yakın yeşil alanda nitelikli hale gelmesi. Yani yol kenarlarının özellikle hem bu Liman Caddesi üzerinde hem Sarızeybek Caddesi üzerindeki Liman Caddesi'nde yapılan her yeşil alan düzenlemesi, burada İstanbul'un en büyük arıtma tesislerinden birisi var ki yenisinin ihalesinin hazırlığını yapıyoruz İSKİ'de. Buranın da bir yeşil alan içerisinde bulunan bir arıtma tesisine bürünmesiyle ilgili önemli. Dolayısıyla bu nitelikli yeşil alan çalışmasının da bu yaz döneminde tamamen bitirilip sonbahara yeşil bir bölgeyle girilmesinin sağlanması buraya ciddi bir moral verecektir. Bunu da an ve an takip ediyor olacağım. Bölge için çok önemli olan bu projenin hayata geçmesinde emeği olan bütün arkadaşlarıma, değerli çalışma arkadaşlarıma, belediye başkanlarımıza Teşekkür ediyorum. Burada bize katılan bütün saygıdeğer konuklara, hanımefendilere, beyefendilere teşekkür ediyorum. Hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet. Hayırlı olsun. Bir gün sabahın erken vaktinde kimse görmeden aracımla karış karış dolaşacağım. Eksikler varsa onları yine genel sekreterimizle paylaşacağım. Bu temenniyle ve bu duyguyla ve bu uyarıyla hayırlı uğurlu olsun.